Ya size bir şey olsaydı çocuklar? Hı? Ya size bir şey olsaydı? Niye düşünmüyorsunuz bunları? Ne diyecektik şimdi ailenize? Evlatlarınızı kaybettik mi diyecektik? Peşinde koştuğunuz adamlar sizi umursuyor mu sanıyorsunuz? Zerre kadar umursamıyor çocuklar. Zerre kadar umursamıyor. Sizin işiniz okumak. Daha sonra devlet işlerine bakarsınız. Önce okuyacaksınız.
Bizim ev şuradadır abi.
Tamam koçum. Burası mı?
Evet abi.
Sağ ol abi.
Sağ ol abi.
Çocuklar, önce kalem tutmayı öğreneceksiniz. Sonra başka mevzular. Ne diyoruz? Derslere devam, bayrağa selam.
Tamam abi.
Tamam abi, teşekkür
Hadi bakalım. Aynı evden iki acı olacaktı bak. Senin evin yukarıda mı?
ederim. Lan şu ileride, çıkmaz sokağın oradadır.
Burası mı?
Burası.
Oğlun Seyfettin'e bakmıştık biz. Nerede?
Yok, kötü bir şey yok. Bir suç işlemedi. Bir şey soracaktık.